Herkese Turkmmo'dan selamlar arkadaşlar. Ben bydemir06. Bugün sizlere eliteturks.com'dan nasıl up çekilir, nasıl işte yang çekilir gibi video paylaşacağım. Her oyun için ayrı ayrı çekeceğim arkadaşlar. İlk önce size şundan bahsedeyim. Elite Turks'ün kesinlikle güvenilir mi cevabına ben kendi kalbimden içtenlikle size cevap verecek olursam %100 güvenilir bir site. Peki bu site nasıl da güvenilir oluyor? Nasıl araştırma yaptınız mı? Nereden biliyorsunuz? Gibi sorular soracak olursanız arkadaşlar, ben Turkmmo yönetim içinden çalışıyorum. Elite Turks.com ise Türk MMO'nun altında barınan bir site. Kısaca bizim geçimimizi sağlayan bir sitelerden biri. Sitelerden demeyeyim, site. Evet, devam edelim. Bir video aksaklığı oldu. Girişimizi yaptık. Görmüş olduğunuz gibi bakiyemiz 0 TL şu an. Bakiye yükleye tıklayarak buradan 3 ödeme şekli var. Banka ödemesi, kredi kartı ile ödeme, mobil ödeme. Genellikle mobil ödeme kullanacağı için fiyatları göstereyim. Yüklenecek bakiye, ödenecek fiyat, SMS kodu, işte gönderilecek numara. Mesela 5 lira alırken 8 TL'lik bir fiyat ödüyoruz. Bunun içinde 50 kuruş ya da 40, aha burada yazıyormuş. Turkcell hatlarında 50 kuruş, Vodafone hatlarına 41 kuruş kesiliyor arkadaşlar. Buradan size hemen Metin 2'den göstereyim nasıl yang çekileceği. Mesela görmüş olduğunuz gibi ejderha parası, Metin 2 Bob hile bildiğiniz gibi. Diğeri de Yang. Yang fiyatları oldukça ucuz. Hani siz nasıl istiyorsanız. Mesela ben şu an nerede oynuyorum? Nerede? Ha. Yakamoz'da oynuyorum ben şu an. Detay deyip bakalım arkadaşlar. 10 adet. Görmüş olduğunuz gibi şu an burada diyor. Mesela ben bunu çıkardıkça alabiliyoruz. Hani şu an fiyat 6 TL'ymiş. 10 tanesinin. Canlı destekten öğrenin. Siparişiniz teslime hazır olduktan sonra verin. Evet, ben genelde S nerede? S burada. S for League alışverişi yapmak istiyorum. Alapya Points görmüş olduğunuz gibi adet 1.33 lira. Ben bunu daha ucuza alıyorum. <laughs> Neyse, burayı karıştırmayalım ama cidden oldukça yo daha ucuza alıyorum. Evet, buradan daha ucuza alıyoruz. Ama ben bir anda 33 lira yatırmam hiçbir zaman.
Ama Metin 2'de yok ben alacağım, yok böyle yapacağım diyorsanız buyurun size Young sitesi, buyurun size Türkiye'nin en iyi altyapısını üstlenmiş site, buyurun size güvenilir bir site. Nasıl istiyorsanız, nasıl alışveriş yapmak istiyor iseniz karşınızda eliteturks.com. Benden bugünlük bu kadar. Her oyun için tabii değişiyor. Mesela O'ya bakalım ne var bilmiyorum ama ya da buna bakalım. Warcraft. Warcraft için de satış varmış. Buna bayıldım yani şu an. Tam ürünler cidden mükemmel. Z'ye bakalım. Zombie Rock, Joy Game tabii ki. Başka ne tür oyunlar var diye bakıyorum. O kadar çok seçenek var ki <laughs> insanın eli ayağı birbirine karışıyor. DC Universe Online. Helal olsun cidden. LoL ile ilgili bir şey var mı ya? Maalesef diyemeyecektim ki gördüm. Heh. Türk RP. Evet.